Gökhan Yıldız. Herkes biraz iyidir. Sabahın ilk ışıklarıyla iki kedinin kulakları tırmalayan miyavlama sesiyle uyandı. Doğrulması kolay olmadı. Çünkü gece epey geç bir saatte uyumuştu. Doğru düzgün kahvaltı etme adetini bırakalı epey olmuştu. Yüzünü apar topar yıkayıp kahvaltı etmeden evden çıktı. Dün geceden sözleştiği en yakın arkadaşı Vural'ın yanına gitti. Vural'ın o günden kalan tedirginliği hala yüzünden okunuyordu. Panik içerisinde, "İsmet, biliyorsun durumları değil mi?" diye sordu. "Biliyorum, o yüzden şu an buradayım" diye yanıt verdi İsmet. Vural derin bir of çekti. "Şu an için polisin bizi bilmesi zor, lakin daha dikkatli olmalıyız. Bir süre ara verelim" dedi. İsmet başıyla onayladı. Dikkat çekmemek için bir süre görüşmemeye karar verdiler. İsmet, Vural yakalansa bile kendisini satmayacağını biliyordu. İsmet, Vural'ın yanından ayrılınca pastaneden aldığı simit ve açma ile eve geri döndü. Bir çay koyup kedileriyle ilgilenmeye başladı. Yemlerini, sularını verdi. Kucağına alıp sevmeye başladı. Sonra birden bir şüphe düştü içine. Girdikleri dükkanı soyup olay yerinden kaçarken bir kadın "Mahallemizin yüz karaları" diye bağırmıştı arkalarından. Yüzlerinin kapalı olmasına rağmen tanınabileceği, yakalanabileceği düşüncesi aklını kemirmeye başlamıştı. Birden kapının çalınma sesiyle irkildi. Polis olabileceğini düşünerek silahını çıkardı. Mermiyi sessizce namluya verdi. Kapıda mahallenin gençlerinden Selçuk'u görünce rahatladı. Selçuk mahallede süt, yağ ve peynir satan bir gençti. Haftanın bir günü gelip İsmet'e ihtiyacı olup olmadığını soruyordu. Bu şekilde aralarında bir tanışıklık olmuştu. İsmet içeri davet etti. Az önce demlediği çayla poğaça ve simidi Selçuk'a ikram etti. Selçuk sürekli İsmet'le ilgili olumsuz sözler duyuyordu. Ama davranışlarında kendisine karşı en ufak bir kötülük hissetmediğinden görüşmekte bir beis görmüyordu. Selçuk poğaçadan bir parça kopartıp "İsmet abi" dedi. "Efendim Selçuk, yanlış anlamandan çekiniyorum ama..." "Çekinme Selçuk, söyle hadi." Selçuk derin bir nefes alarak mahallede onun hakkında söylenenleri dile getirdi. "Senin bir hırsız olduğun söyleniyor." İsmet kısa bir sessizliğin ardından zihninde soygun günü arkalarından bağıran kadının sesini bir kez daha işitti. "Mahallemizin yüz karaları."
Kim diyor bunu Selçuk? Sen buna inanıyor musun? Bugüne kadar duyduklarımı hiç önemsemedim ama annem de geçenlerde aynı şeyi söyleyince... İsmet kısa bir şok yaşadı. Kendilerini gören kadın Selçuk'un annesi miydi? İsmet derin bir düşünceye daldı ve soğuk soğuk terlemeye başladı. Dükkandan kaçarken sesin Selçukların oturduğu binaya yakın bir yerden geldiğini anımsadı. İsmet'in aklı bulanmıştı. Ne yapacağını, ne diyeceğini bilemedi. O sırada çalan telefonu imdadına yetişti. Müsaade istedi. Arayan Kenan'dı. Kendisini dışarıda bir yere çağırıyordu. Telefonu kapatınca içeriye Selçuk'un yanına geçti. Tedirgin bir ses tonuyla, "Selçuk, benim çıkmam lazım. Söylediklerin benim geçmişimle ilgili yanlışlarımdan kaynaklanıyor. Geçmişi silemediğimden dedikoduların da önüne geçemiyorum" dedi. Selçuk ikna olur gibiydi. Selçuk'u uğurlarken İsmet, Selçuk'tan kedilerini dolaştırma ricasında bulundu. Selçuk da keyifle dolaştırabileceğini söyledi. İsmet telaşla Kenan'ın yanına geldi. Boğuk bir sesle, "Ne oldu?" diye sordu. Kenan kendisini Vural'ın gönderdiğini söyledi ve durumdan bahsetti. İsmet büyük bir telaşa kapılmıştı. Kenan, polis Vural'ı sordu. Diğer kişilere ulaşmaya çalışıyorlar herhalde. Ondan henüz gözaltı yapmadılar dedi. Bana bir şey söyledi mi? Kendisi için artık yapacak bir şey olmadığını ama seni asla satmayacağını, rahmetli annesine içerideyken baktığını asla unutmadığını söyledi. İsmet'in endişesi hüzünle birleşmişti. 2 gün sonra Vural gözaltına alınmıştı. Olayı en ince ayrıntısına kadar anlatmasına, kimle soygunu yaptığını söylemesine rağmen İsmet'e hiçbir şey soran olmamıştı. Vural soygunu uzun süredir ortadan kaybolan bir arkadaşının adını vererek anlatmıştı. Öldüğünü bildiğini ama kayıtlara kayıp olarak geçen bu kişiye polis ulaşamadı. Vural iki kişinin yanmasına kendini ateşe atarak engel olmuştu. İsmet düşünceli düşünceli durum değerlendirmesi yapıyordu. Konunun kapanmış olmasına rağmen içi tedirgindi. Aklında soygun günü arkalarından "mahallemizin yüz karaları" diye seslenen, artık kim olduğunu bildiği Selçuk'un annesi vardı. İsmet belki bir şeyler öğrenirim diye Selçuk'u arayıp yanına çağırdı. Selçuk annesine yakın arkadaşı Erman'ın yanına gideceği yalanını söyledi. Ama annesi Nimet Hanım önceki gün İsmet'in yanına gittiğini öğrenmişti. Durumdan şüphelendi. Eğer o satanist hırsızın yanına yine gidiyorsan çekeceğin var, benden söylemesi. Selçuk yeminler edip annesini ikna etti ve İsmet'in yanına gitti.
Selçuk İsmet'in evine varınca kapısının açık olduğunu gördü. İçeri girince İsmet'i kedileriyle oynarken buldu. Aklına annesinin İsmet'e satanist demesi gelmişti. Kafası karışıktı. Annesi haklı mıydı? Evet. İsmet sabıkalıydı ama geçen hafta soyulan dükkanın failleri de belliydi artık. İsmet suçsuzdu. Onun tövbe etmişliğine inanmıştı. İsmet Selçuk'u sıcak bir şekilde karşıladı. Hazır kurabiyelerden koydu önüne ve açık içtiğini bildiğinden ona açık bir çay doldurdu. Şeker eksikti. Selçuk, "Ben alırım abi," dedi ve hızla ayağa kalktı. Selçuk şeker almak için mutfağa gittiğinde İsmet'in tezgahın altına sakladığı silahı gördü. İsmet silahı hatırladı. Hemen içeri geçti ama artık çok geçti. Selçuk silahı görmüştü. Selçuk, İsmet hakkında söylenen şeylerin doğruluğunu tekrar düşünmeye başladı. İsmet silahı elinden aldı ve ona, "Sadece tedbiren taşıyorum," Selçuk dedi. "Geçmişte yaptıklarım sürekli karşıma çıkıyor." Selçuk'u tekrar içeri davet etti. Selçuk İsmet'ten korkmuştu. Bir an önce kalkmanın hesaplarını yaptı. İsmet ise kendini savunmaya devam etti. "Selçuk, sana yemin ederim içimde gram kötülük kalmadı. Soygunla üzerime geldiler biliyorsun. Ama masum olduğum çıktı ortaya." Selçuk henüz 16 yaşlarında genç bir delikanlıydı. İnanmaya aklı daha fazla müsaitti. Biraz sakinleşince şekerini attığı çayını yudumlamaya başladı. İsmet tedirginliğinin iyiden iyiye kaybolduğuna kanaat getirince Selçuk'a annesinin hala kendisini suçlayıp suçlamadığını sordu. Selçuk da evet suçluyor. Polis de geldi bize dedi. İsmet kanının adeta damarında donduğunu hissetti. Polisin kendisine neden hiç gelmediğini düşündü. Sanırım yeterince delil bulamamışlar diye yorumladı bu durumu. İsmet Selçuk'un saflığından yararlanıyordu. "Kabahatim olsa beni alırlardı değil mi Selçuk?" diye sordu. Selçuk bunu makul buldu. Birkaç dakika sonra annesinin onu merak edeceğini söyleyerek izin istedi ve hızla evine döndü. İsmet artık daha rahattı. Vuralsa tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. İfadesinde de kuyumcu soygunundan aldığı altınların soygunu birlikte yaptıklarını söylediği, aslında hayatta olmayan arkadaşında olduğunu söylemişti. İsmet, Vural'ın altınlarını sakladığını biliyordu. Bunların yerini öğrenmek için Vural'ı hapishanede ziyaret etmeye karar verdi. Önce kedilerini bir güzel yıkadı. Yemlerini, sularını verdikten sonra cezaevine doğru yola koyuldu. Vural karşısında İsmet'i görünce keyiflendi. "Beni hiç yanıltmıyorsun. Sen benim dostumsun." İsmet, sadık bir dosttan bekleneceği gibi Vural'a bir ihtiyacı olup olmadığını sordu. "Sağ ol İsmet, bana biraz para bırakman yeterli," dedi ve sakladığı altınların yerini söyledi sessizce.
İsmet, altınlar ve daha önceden biriktirdiğim paralar bizim tepenin orada. Yavru kediyi bulduğun yerin az aşağısında, çukurun içinde dedi ve derin bir iç çekti. Benim buradan çıkışım uzun sürecektir. Emanetim sende kalsın. Arada ziyaretime geldikçe ihtiyacım olduğu kadar bırakırsın. Hiç merak etme kardeşim, sana iyi bir avukat da tutacağım. Gözün arkada kalmasın. Vural minnettarlık ifadesiyle İsmet'e sarıldı. Ardından infaz ve koruma memurunun sesi duyuldu. Görüş tamam. İsmet altınların yerini öğrenmişti. Kendi payıyla beraber Vural'ın altınları ve paralarıyla hatırı sayılır bir servete sahip olacaktı. İsmet'in ilk işi Vural'ın altınlarını ve paralarını gömüldüğü yerden çıkarmak oldu. Hızlıca evine vardı. Kendi altınlarıyla birleştirdi. Valizini hazırladı. Silahını beline taktı. İki kedisini yanına aldı ve kiraladığı araçla kayıplara karıştı. Vural altınların yerini İsmet'e söyledikten sonra ondan bir daha haber alamadı. İlk başlarda başına bir şey gelme ihtimalini düşünüyordu. Ama evini terk etmiş olduğunu, altınları ve paraları da aldığını öğrenince büyük bir yıkım yaşadı. Artık soygunu beraber yaptıklarını söylemesi bile bir şeyi değiştirmeyecekti. Artık yok olmuştu. Selçuk da İsmet'in ardından onun hakkında söylenen her şeyin doğru olduğuna kanaat getirdi. Kedileri de bir süre sonra boğazladığına, kanını içtiğine ikna oldu. Vural yıllarca annesinin bakımını yapan, ölünceye kadar her gün annesinin hayır duasını alan arkadaşının yaptığının şokuyla yaşadı hapishanede. İsmet parayı seven biriydi. Rahat yaşamayı seven, bu imkanlara ulaşmak için çalmaktan çekinmeyen biriydi. Ama satanist değildi. Zaten satanistlerin kedi kestiği de bir efsaneydi. İsmet, kedilerine her zaman sevgi ve saygıyla baktı. Onlara asla zarar vermedi. Vural'ın annesine de canı gönülden bakmış, bundan büyük bir keyif almıştı. Çünkü onda kendi annesini görüyordu. Onun her derdiyle ilgilenmekten keyif almış, gocunmamıştı. O ölünce de kendi annesi ölmüş gibi üzülmüştü. Hiçbir insan tümüyle kötü değildir ve her insan iyiliğe muhtaçtır. Bu yüzden kötü işler yapmış olsa da onların içinde de iyilik olduğunu unutmayalım ve davranışlarında her zaman art niyet aramayalım. Çünkü her insan biraz iyidir.